Sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey Nazlı Hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmalı dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, Milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiz sel gibiyim, bende mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Korkun afakını sarmış da çelişir duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış çaralar. Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayalsız yakın. Doğacak da sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cida. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Vermesin mabedimin göğsüne namah ve bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni dinlemeli. Haklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.